Ademoğulları yeryüzünde çoğaldıktan bir müddet sonra büyük kötülükler yapmaya başlarlar. Bu durumdan çok rahatsız olan Tanrı onları cezalandırmaya karar verir. Nuh peygambere bir gemi yapmasını emreder. Bu gemiye hayvan ve kuşlardan eşit miktarda her cinsten bir dişi bir erkek almasını söyler. Nuh peygamber gemisini bitirir ve emredilen hayvanları gemisine doldurur. Daha sonra büyük bir tufan kopar. Gemidekilerin dışında canlı kalmaz. Büyük sel felaketi hepsini yok eder. Nuh peygamber suların çekilip çekilmediğini anlamak için sabahleyin bir güvercin uçurur. Güvercin akşama doğru gagasında bir zeytin dalı ile döner. Yeryüzünde bir tek canlı kalmıştır. O da ölmez ağacın, yani zeytin ağacının ta kendisidir. Zeytinin eşsiz meyvesinden çıkarılan yağ önce gecelerimizi aydınlattı, mabetlerimizi kutsadı, ruhumuzu rahatlattı. Sonra saçlarımızı, cildimizi güzelleştirdi, vücudumuzu ovdu, geliştirdi ve temizledi ve nihayet mutfağımızın baş tacı oldu. Ne var ki kökü tarih öncesine dayanan yabani zeytin ağacının kaç bin yaşında ve ana yurdunun tam neresi olduğu konusunda arkeobotanikçiler, tarihçiler ve arkeologlar arasında bir görüş birliği yok. Dekondil ve Pelletier'e göre Anadolu, Suriye ve İran, kimine göre Girit, Yunanistan, belki de Kuzey Afrika, Atlas Dağları, Aşağı Mısır, dahası yabani zeytinin ilk kez nerede ve kimler tarafından ehlileştirildiği, nereden nereye yayıldığı konusunda da gene farklı görüşler söz konusu. Peki bundan binlerce yıl önce hangi insanoğlu bu yabani ağacı aşılayarak daha bol, daha az acı, daha büyük ve yağlı zeytin taneleri elde etmeyi, yağını sıkarak günlük yaşamında kullanmayı başardı? Bilimsel olarak kimse kesinlikle bilmiyor. Efsaneler dışında sadece varsayımlar söz konusu. Uluslararası saygınlığa sahip Dünya Zeytin Ansiklopedisi yazarı Blaise Guez, zeytin yetiştiriciliği yaklaşık altı bin yıl önce Anadolu'da başlamıştır görüşünü savunuyor ve bu bölgede eski dönemlerde yaşamış halklar içinde yalnızca Asur ve Babillerin zeytincilikle ilgili bilgi sahibi olmadıklarına dikkat çekiyor. Ama zeytini ilk ehlileştirenler, üzüm, incir, nar, hurma gibi birçok meyve ağacının ilk yetiştirildiği uygarlıklar beşiği Ön Asya'da, Suriye ve İran'ın kesiştiği yayda oturanlar olsa gerek.
Persler, Mezopotamyalılar ve büyük olasılıkla Akdeniz'in doğusundan içeri Mezopotamya'ya kadar yayılan Suriyeli ve Filistinliler. Nitekim Yakın Doğu'da zeytin yetiştiriciliğine ilişkin en eski kalıntıların İsrail ve Ürdün'de Kalkolitik dönemde milattan önce üç bin yedi yüz üç bin iki yüze kadar gitmesi de bu tezi güçlendiriyor. Bu halklar tarım ve ticarete yakınlıkları ve becerileriyle yabani zeytin ağacını aşıladılar. Onlara iyi bakarak daha sık yapraklı ve daha çok yağ veren bir kültür bitkisine dönüştürdüler, çoğalttılar ve önce Akdeniz kıyı şeridi boyunca geliştirdiler. Sonra da başka yerlere yaydılar. Zeytinin bir kültür bitkisine dönüşmesi milattan önce dört binlerde gerçekleşti. Ancak meyvesinin sıkılıp yağının çıkarılması için yaklaşık bin beş yüz iki bin yıl daha gerekecekti. Gerçekten de Tunç Çağı'nda Akdeniz'de zeytinciliğin yaygınlaştığı sadece zeytin çekirdeklerinden değil, bulunan yağ presleri, saklanan kaplar, vazo ve fresklere yansıyan artistik çalışmalarda ortaya çıkıyor. Yüzyıllar sonra zeytin ağacı okyanusları aştı. on altıncı yüzyıldaki büyük keşiflerin ardından Avrupa'dan gelen İspanyol misyonerler aracılığıyla Kuzey ve Güney Amerika'da yetiştirildi. on beşinci yüzyılda Sevilla'dan götürülen zeytin fideleri İspanyollar tarafından fethedilen Batı Hint adalarında ekildi önce. Sonra Amerika kıtasına yayıldı. bin beş yüz altmışlarda Meksika, ardından Peru. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında ise İtalyan göçmenlerin beraberlerinde getirdikleri fideler Kaliforniya, Şili ve Arjantin'de boy verdi. Sonraları yine İtalya, İspanyol ve Yunan kökenli göçmenler sayesinde Avustralya ve Güney Afrika'da zeytinlikler kuruldu. Hatta Japonya ve Çin'de bile belli mikroklimalarda dikilip büyüyecek zeytin ağacı gene de özünde Akdenizli kaldı. Ülkemizde zeytin üretiminin yüzde yetmiş biri Ege bölgesinde, geri kalanı Marmara ve Akdeniz bölgesinde yapılmaktadır. Bu zeytinlerin yüzde yetmişi zeytinyağı, yüzde otuzu ise sofralık zeytin olarak kullanılmaktadır. Yıllar öncesinde değirmenlerde dövülerek, ayakla çiğnenerek elde edilen zeytinyağı günümüzde kontinu sistemle modern makinalarda sıkılmaktadır. Aydın, zeytin ve zeytinyağı üretiminde önemli bir yer almasına karşın marka olarak ön plana çıkmakta gecikmiştir.
Zeytin ve incir ağaçları ile bezenmiş Aydın ili, dağlarından yağ, ovalarından bal akar deyimiyle tanımlanır. Her iki ürün de insanlık tarihi boyunca yetiştirilmekte olan ürünler olup bazı mitolojik hikayelere de konu olmuştur. İnsanoğlu, insanlık tarihi süresince çeşitli icatlarla yaşamını kolaylaştırırken aynı zamanda giderek doğal yaşamdan uzaklaşmış. Teknolojinin zirve yaptığı yirmi birinci yüzyılda iletişimin, ulaşımın en hızlı olduğu çağda bazı değerlerimizin yerle bir olduğuna tanık oluyoruz. Paranın üst değer olduğu toplumlarda insan ilişkilerinin de zafiyete uğradığını görüyoruz. Bazen yaşadığımız farklılıklarla ve değerlerimizin ön plana çıkarılması ile mutlu oluyoruz.
Kuşadası Davutlar Yolu üzerindeki iki bin on bir yazının sonunda açılan Oletrium Zeytinyağı Müzesi bu kapsamda Avrupa'daki en büyük müze. Tombul ailesinin yaklaşık otuz yıllık hayalleri, sabırla biriktirdikleri koleksiyon oluşturan objelerin her biri görülmesi gereken değerli bir hazine. Arkeolog olmak, ayrı bir perspektifle gıda üzerinden kültürleri irdelemeyi kattı her zaman hayatıma. Gezilerimi keyiflendirmeyi, zenginleştirmeyi sağladı. Avrupa'ya gittikçe gıda üzerine o merkezde hangi müze varsa hep kapısını çaldım. Birçok da zeytinyağı müzesi gezdim. Gerek Toskana'da, gerek Yunanistan'da, adalarda. İçeriği, malzeme zenginliği, sunum reyonlarının düzenlenmesi ve turizme katkısını düşününce Oletrium gerçek bir hazine ülkemiz, hatta Avrupa için. Sevgili Hasan ve Gürsel Tombul çifti her zaman değerlerimize sahip çıkarak gerçekleştirdikleri müzeyle dört dörtlük bir hediye hazırlamışlar bizlere. Gürsel Hanım zeytine gönül vermiş. Zeytin sevdalısı bir organik zeytinyağı üreticisi. Her bir ağacı çocuğu gibi sever kollar. Hayat ağacıdır zeytin onun için. Akdeniz ikliminin on bin yıllık mirasıdır zeytin. Belki de binlerce yıl daha eskilere dayanır deli zeytinin varlığı. Doğu Akdeniz'den İspanya'ya kadar tüm Akdeniz'in mucizevi bitkisidir. Oletrium'u gezerken kendinizi bir zaman tünelinde hissedeceksiniz. Kapının iki yanında zeytinyağının Ege'de bir fabrikaya gelişini temsil eden sahneler göreceksiniz.
Kağnıdan başlayarak traktöre geçiş gözler önüne serilmiş. Eski bir zeytinyağı fabrikasının ölçülerinde inşa edilmiş müzeye girişte sizi zeytin ağacından oyulmuş heykeller karşılayacak. Mitolojide zaferi, barışı simgeleyen zeytin ağacının nadir güzellikteki dokularına sahip objelerin hemen sağ tarafında tadım ve satış reyonu var. Burası hobi amaçlı zeytin temalı aktivitelere ev sahipliği yapacak. Toplam üç bin beş yüz metrekareye yayılmış müze tarih sırasına göre konumlanmış on bir salondan oluşuyor. Tüm bölümlerde zeytinyağı üretim tarihi gerçek ebatlarda yüz adet cansız figür kullanılarak anlatılmış. Sadece bu kadarla da kalmıyor. Lon döneminde kullanılan mekanizmayla yirminci yüzyılda kullanılan işlik düzenekleri hala yağ sıkımını gerçekleştirebiliyor. Haydi şimdi zaman tüneline girelim beraberce.